Rusya'da seçim bu pazar günü yapılacak ancak dünyanın en büyük yüzölçümüne sahip ülkesi olan Rusya'nın kuzeyinde kutuplara yakın yerlerde yaşayanların sandıklara ulaşabilmesi kolay değil. Bu sebeple Rus Seçim Komisyonu bu bölgelerdeki seçmenlere de oy kullandırabilmek için bugün sandıkları onların ayaklarına götürdü.
Даже если будет там
Eğer oralarda bir kişi varsa bile onların yanına gitmeli ve bu anayasal haklarını kullanmalarını sağlamalıyız.
конституционные могли исполнить.
İktidar Partisi Birleşik Rusya'nın parlamentoda çoğunluğu kazanmasına kesin gözüyle bakılsa da eski oranla seçmen tabanında daralma olduğu tahmin ediliyor. Uzmanlar Birleşik Rusya'nın oy kaybının nedenini Putin yorgunluğuna ve ekonomik krizin ülkedeki etkilerine bağlıyor. İkinci sırada Komünist Parti ve Liberal Parti'nin gelmesi bekleniyor. İki partinin de yüzde on bir yüzde on dokuz aralığında oy alması bekleniyor. Komünist Parti ve lideri Gennady Zyuganov seçimlere geri sayarken televizyon reklamlarıyla da seçmenin kalbini kazanmaya çalışıyor.
Большинство должно побеждать.